Evet, geleceğe doğru emin adımlarla yürümektedir. Doğrudan hızlandırma amaçlı Mersin Teknopark'ımızın işbirliğiyle çok özel bir buluşma gerçekleşiyor. Bugün iki protokolü böylelikle birazdan imzalıyoruz. Birincisi Mersin İşkur ve Mersin Teknopark arasında karşılıklı yapılan ve Teknopark firmalarına işbaşı eğitimi anlamında katkı sağlamayı amaçlayan bir protokol. Şüphesiz bunun KOSGEB ayağı da olacak. İkincisi de Teknopark'ımızla üniversitemiz arasında çalışan firmalarda üniversitemizin öğrencilerinin bilişim ve yazılım alanında hem çalışması, hem bir ücret alması, hem de şimdiden alanında uzmanlaşması. Bakın 3 tane temel net kazanç var. Okuyan öğrencimizin halihazırda üretim yapan yazılım ve bilişim firmalarında bir nevi işe başlaması. İş başında o işi yerinde anlaması, kavraması. İkincisi, burada çalışması karşılığında İşkur üzerinden bir ücret alması. Üçüncüsü de hem bilgi hem de tecrübeyi artırarak ülkenin geleceğinde katkı koyacak genç beyinler olarak şimdiden değer üretmeye başlamalarının sağlanması. Öncelikle ilimize, ülkemize ve faydalanacak tüm gençlerimize hayırlı olmasını diliyorum ve imzaya davet ediyorum. Buyurun. Evet.